Hayır, kabul olur. Hadis-i şerifte ibadeti kabul olmaz tabiri vardır Muhammed Aleyhisselam'ın ama bizim hadisleri kafamıza göre yorumlama hakkımız yok. Hadisleri muhaddislerle okumamız lazım. Bidat ehline baktığın zaman ayetleri müfessirlerle okumadıkları için, hadisleri muhaddislerle okumadıkları için Kur'an'a kendi kafalarına göre mana verdiler ve sapıttılar. Bizim bunlardan olmamak adına ne yapmamız gerekiyor? Muhaddislerle okuyacağız hadisleri. Hadis alimleri bu hadis hakkında diyorlar ki ibadetten sevap kazanamaz ama ibadeti geçerlidir. Yani borçtan düşer. Herhangi bir Müslüman bir ibadet yaptığı zaman iki şey olur. Yapılan ibadetten sonra bir, ibadetin vebali borçtan düşer. İki, sevap yazılır. İçki içen bir adama kırk gün boyunca sevap yazılmaz. Ama kırk gün boyunca bu adam namaz kılmak zorundadır. Borçlarını öder, sevaptan mahrum kalır. Hadis-i şerifin manası bu. Allah Teala Hazretleri Kur'an'da buyuruyor ki, ey iman edenler, sarhoş haldeyken ne dediğinizi bilinceye kadar namaza yaklaşmayın. Ne dediğinizi bilinceye kadardaki tabir ne? Müfessirler bu ayeti nasıl yorumluyor? Kişi birkaç saat önce içki içmiş olsun, birkaç saat içinde aklı başında olsun ve kullandığı cümlelere de takılmasın. Kullandığı cümleler, kelimeler anlaşılabilir olsun. Bu kişi gusül abdesti almadan, elini yüzünü yıkamadan direkt olarak abdest alıp namaza durabilir. Herhangi birisi ya sen içki içtin kırk gün boyunca namaz kılma, ibadet yapma, oruç tutamazsın gibi bir fetva ile üstümüze geldiğinde, koca karı fetvaları, kulaktan dolma fetvalar, asla bunları dinlemeyeceğiz. Namaz bizim üstümüzden asla düşmez.